Beşiktaş yönetimi teknik direktör Sergen Yalçın'ın isteği doğrultusunda kanat transferi için çalışmalarını sürdürüyor. Siyah-beyazlılar Fenerbahçe'de bekleneni veremeyen Cengiz Ünder'i radarına almıştı. İddialara göre iki kulüp Cengiz Ünder konusunda anlaştı. İşte detaylar. Teknik direktör Sergen Yalçın ile yeni döneme giren Beşiktaş, transferde hareketliliğini sürdürüyor. Kadroda performansı beğenilmeyen birçok ismi gönderen siyah-beyazlı ekip kanat mevkisi için girişimlerine hız verdi. Kanada Cengiz Ünder takviyesi, Sergen Yalçın, Cerny sonrası yönetimden bir kanat transferi daha istemişti. Fenerbahçe'de gözden çıkarılan ve bir türlü beklenen performansı gösteremeyen Cengiz Ünder Beşiktaş için konuşuluyor. Fenerbahçe ile E S I K I Ş T I L A R, Sergen Yalçın'ın isteği doğrultusunda yönetim, milli oyuncu için Fenerbahçe ile görüşmelere başladı. İlk kurulan temaslarda oyuncunun bir yıl kiralanması konusunda el sıkışıldı. Yapılan anlaşma sonucunda Beşiktaş, yirmi sekiz yaşındaki oyuncunun üç nokta yedi milyon euro olan maaşının yarısını ödemeyi kabul etti. Cengiz, kısa süre içerisinde Fenerbahçe kampından ayrılarak yeni takımı için sağlık kontrolünden geçecek.